Var, fotoğrafı var. Şimdi fotoğrafını nereden alsam? Arkadaşlar, kapımın fotoğrafını merak edenler olmuş. Aha böyle artık. <laughs> Evet, kapım böyle arkadaşlar. Nasıl? İyi mi? Hoşunuza gitti mi? <laughs> Çok iyi ya. Oğlum çok iyi bir kapı. Artık böyle annem falan içinden yemek uzatıyor. Yemek. Böyle annem geliyor bugün içeri böyle "Hey step bro, I'm stuck" falan yapmaya başladım. Diyorum ki "Ay ne oluyor lan? Sıkıştım, çıkamıyorum" diyorum. O sırada kapının öbür ucundan annem geldi. Starbucks'tan kahve almıştık. Böyle yarısını bana bırak demiştim. İçmiş belli bir kısmını. Getirdi, al dedi. Ben de kapının öbür ucundayım. Aldım. Kapıdan böyle çıktım. Sonra kahve içmeye devam ettim abi. Çok havalı değil mi? Ama göstereceğim. Gösteremem ki yani bunu. Böyle. Bir marifet değil bu bu arada da. Ya ben şeyim böyle. Kapı görünce kendimi tutamıyorum. Ya bak hiçbir şey. Kimseye zarar vermem. Yani gidip de kimseye dövmem falan ama kapılara bir şeyim var benim. Kapı çekiyor böyle. Hani böyle hani şey yaparsın ama sinirlenirsin, yumruğunu sıkarsın böyle. Hani şöyle yaparsın. Ama bu kapı o kadar dayanıksız ki. Karton kapı ya bildiğin. Hani şu tık yapsan kırılıyor. Yani gidip de kapıya bu "Aa, kapı baltayla böyle Shining'teki gibi girip de "Here's Johnny" şak falan indirmedim yani. Hiç böyle baltayla falan kırmadım. Bıçakla kapıya bıçakla şak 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 bir şey de yapmadım. Kapı böyleydi. Yani. Ama çok iyi değil mi? Gayet güzel bence. Here's Johnny. Şak. Ama gerçekten en iyisi. Annem bugün yemek yaptı böyle. Böyle bir şey getiriyor. Hani böyle filmlerde olur ya. Mahkumlara bir şekilde gidip de aradan verirler yemeği. Kapı kapalı olur ama kapının arasında bir iletim olur. Aha artık kapım böyle. Aradan böyle içeceği uzatıyor. Şık alıyorsun. Yemeğini uzatıyor. Şık alıyorsun. Kapıyı açmana bile gerek yok. Bir de böyle yarı zamanlı esiyor yani. Kapı çarpma derdi yok. Kapatma derdi yok. Hafif esiyor falan filan. Ama gerçekten boktan bir kapıydı. Osursan kırılıyor yani. Öyle bir şeyler. Yapabileceğim bir şey yok. Tabii ki. Ama benim kapım neden bu kadar şey ama ya? Çok güzel oldu. Bu arada hayatımdaki en iyi dekoratifim olabilir bu. Hu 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 hu. Aa.